Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum saygıdeğer dostlar. Bu anlamlı, bu güzel gecede radyocu kardeşlerime ödülleri elimle vermek benim için gerçekten çok özel. Büyük bir mutluluk. Az önce ifade ettiğim gibi belki yine kendimi tekrar etmem olacak ama hem onur hem mutluluk. Başarılarınız hep daim olsun sevgili Ayhan Bey.
Evet sevgili
Ama bu arada bir şey söylemek istiyorum müsaade ederseniz. Radyocu kardeşlerime, dostlarıma naçizane küçük bir sitemim var. Sitem edeceğim. Kabul mü? Yok, gel gel. Kabul mü? Büyük bir zevkle dinlediğimiz radyolarımız evlerimizde, yolculuklarımızda ve o kardeşlerimizin sesiyle yüreğimizin ısındığı, müziklerle coştuğumuz o radyolarımızı Allah eksikliğini göstermesin. Başarılarınız hep büyük ve daim olsun. Ama küçük bir sitemim var. Türk sanat müziği ile halk müziği bizim öz müziğimiz. Biraz sanki onlara üvey evlat muamelesi yapılıyor gibi hissediyorum.
mesaj alınmıştır.
Doğru söylüyor, Cem hiç çalmıyor. Cem Arslan Türk halk müziği hiç çalmıyor. Onun öyle bir durumu var. Ama gelirken İbrahim Sadri Şahit Veda Bu Sesin hikayesiyle beraber dinletti. Onu da söyleyeyim. Ben Türk sanat müziğine önem veriyor bir radyocuyum. Cem Arslan o kadar önem vermiyor.
Peki Cem Bey'in ödülünü de hemen takdim edelim.
Benim sitemim tüm radyocu dostlarıma, kardeşlerime ve arkadaşlarıma.
Cem sana diyor Muazzez Hanım.
Hayır, zaten sitem dosta yapılır.
Muazzez Hanım, Cem Bey'e ödülünü takdim ediyoruz.
Bundan sonra Türk sanat müziği ve Türk halk müziği parçalarını da eserlerini de çalması dileğiyle başarıları daim olsun temennimdir.
Şimdi çok teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar. 1.200.000 kişinin oy kullandığı bir gecede bu teveccühe sahip olmak çok güzel bir şey. Ama Muazzez Hanım gibi yılların tecrübesi bir insanın Hop Dedik Ayhan'ın dolmuşuna gelerek beni bir serzenişle buluşturmasını da ben hiç tabii olumlu karşılamadım. Daha buraya gelirken 4 tane Türk sanat müziğini maalesef söyledim ama orada bir serzeniş yapabilirsiniz. Ben de söyledim. Türk halk müziği ve Türk sanat müziği bizim özümüz ve ben zaten 26 yıllık yayın hayatımda hep buna önem veren bir insanım ve hep Türk halk müziği ve Türk sanat müziğini çok çalan bir insanım. Ama benim de bir serzenişim var.
Şimdi Muazzez Hanım burada, çok teşekkür ediyoruz radyocuların gecesine geldiği için. Ama radyocu arkadaşlarım bileceklerdir. Şimdi sanatçılar albüm çıkarttığı zaman kanka arabayı sattık, kanka daireyi sattık ama yükleniyoruz ha. Saatte bir çalalım kanka, 2 saatte bir çalalım kanka. Ama radyocuların gecesi olduğu zaman burada baktığımız zaman zaten her zaman yanımızda olan sanatçı abilerimiz, sanatçı büyüklerimiz var. Onun için de hani bir serzenişle sanat dünyasına gitsin. Televizyon ödülleri ya da bazı magazinel değeri yüksek ödüller olduğu zaman oturacak yer bulamıyorsun. Metrobüs gibi gırtlağa kadar her taraf sanatçı dolu. Ama radyocuların gecesi olduğu zaman kanka çal bizim şarkıyı diyen sanatçılardan kimse yok ortada. Muazzez Hanım da sanatçıların hamisi. O zaman siz de bu serzenişi sanatçılara bir gönderiniz efendim.
Şunu eklemek istiyorum, ben hiç üstüme alınmıyorum çünkü buradayım. Ayhan konuşacak mısın?
Konuşayım mı?
Benim olduğum yerde Ayhan konuş.
Yarın o zaman, her zaman.
Ama benim olduğum yerde konuşur değil mi? Bak.
Muazzez Ersoy deyince bugünüm, yarınım, her şeyim sensin. O şarkı benim için çok özeldir. Sen söyle bir Muazzez Ersoy şarkısı hadi bakalım madem çalıyorsun.
Muazzez Ersoy şarkısı söyleyince puan mı yapıyorsun yani? Şimdi onun
Yok, çok sevdiğimiz bir isimdir, ondan dolayı biz söylüyoruz. Ama yarın güzel bir Giresun türküsü, Giresun karşılaması.
Uzun yıllar ben tüm kardeşlerimden hep sevgileriyle desteklerini gördüm. Bunu hiçbir zaman asla inkar etmem. Bu benim acizane sitemim. Genelleme olarak istiyorum ki tüm radyolarımızda gerçek müziğimiz olan halk müziği ve tarihi derinliği olan yine gerçek müziğimiz, kültürü olan gerçek müziğimiz Türk sanat müziğiyle biraz daha yoğunlaşsın. Hani böyle çalınıyor tabii ki ama çok az çalınıyor. Daha yoğunlukta çalınsın, daha çok çalınsın. Genç nesil halk müziğimizi, Türk sanat müziğimizi daha çok dinlesin. Sitemim oydu.
Sisteminizi kabul ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Biz tabii Cem'le latife ediyoruz burada ama dediklerinize de sonuna kadar katılıyoruz.
Unutmazsanız çok sevinirim.
Mutlaka.
Efendim çok teşekkür ederiz.